Devam edelim. Şimdi 9. sınıfın ilk konularından birincisi neydi? Üçgende açıydı değil mi? Üçgende açı. Şimdi üçgende açıya baktığımız zaman bazı kurallarımız vardı. Mesela birinci kuralımız neydi? Üçgenin iç açıları toplamı neydi? 180. Yani biz buraya A, buraya B, buraya C dediğimiz zaman bizim A artı B artı C'miz kaçtır? 180. İkinci kuralımız da şuydu. Bir doğru üzerindeki açı 180 dereceydi. Bu da önemli bir kuralımızdı. Üçüncü kuralımız bir üçgenin iki iç açısının toplamı bir dış açıyı verir. Bu da diğer bir kuralımızdı. Şimdi bunlarla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Şimdi kalemimizi alalım. İlk formülümüzle ilgili bir örnek yazalım. Şimdi baktığımız zaman bir üçgenin açılarını mesela buraya 50, buraya 30 dediğimiz zaman, buraya x dediğimiz zaman bu soruyu şimdi nasıl yapabiliriz? Bu soruyu 50 ile 30'u toplayıp bir de x'i toplarsak, yani 3 açının da toplamı bize kaç verir? 180 derece verir değil mi? O zaman biz şuraya topladığımız zaman 50 ile 30'u kaç eder? 80. 80 artı x eşittir 180 derece ise 80 burada artı durumda olduğu için sınırın karşısına nasıl geçerdi? Eksi. O zaman x eşittir 180 eksi 80'den 100 sonucunu bulmuş oluruz. Diğer bir soruyu yapalım. Mesela şöyle bir üçgen verdiğimizde ya da şöyle bir doğru verdiğimizde iç açısı 52 derece ise dış açısı kaçtır? Yani şuraya x dersek x kaçtır dediğimizde. Burada da şöyle yapıyoruz. 180 eksi 52'yi bulursak 180'den 52'yi çıkardığımız zaman 128 sonucunu buluruz. Üçüncü soruya bakalım. Şimdi üçüncü soruyla ilgili bir örnek yazalım. Mesela buradaki açımıza 40 dedik. Buradaki açımıza da 20 dedik. Şuraya da ne dedik? X açısı diyelim. Kırmızıyla yazdığımız. Şimdi X açısını bulunuz dediğimiz zaman nasıl buluruz? Buradaki açıları topladığımız zaman bakın 40 ile 20'yi topladığımız zaman kaç yapar? 60. Üçgenin iç açıları toplamı kaçtı? 180. Biz 180'den 60'ı çıkardığımız zaman 120 sonucunu buluruz. Bu 120 neredir? Bakın getirdiğim zaman şu kısımdır. Bura kaçtır? 120. Şimdi bura 120 ise biz doğruyu kaç olarak bulmuştuk? Doğrunun açısı neydi arkadaşlar? Doğrunun açısı 180 dereceydi. 120 bu tarafta. Bakın 120 bu taraf mesela. İç tarafa kaç kalır? 180'den 120'yi çıkardığımız zaman 60 derecelik bir açı kalır. Yani x'imiz kaçtır? 60 derecedir.
Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz neydi? Üçgenin kenar sayısını vererek üçgenin iç açısını ve dış açısını bulmak. Şimdi altı kenarı olan bir çokgenin iç açısını bulunuz. Böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman nasıl yapacaksınız? Şimdi dış açılar her zaman ne demiştim size? 360 derece dedim değil mi? Şimdi burada altı kenar olduğu için 360 dereceyi 6'ya bölersek biz burada dış açımızı buluruz. Yani 366'ya böldüğümüzde 60 sonucu bizim neyimizdir? Dış açımızdır. Şimdi burada yine aynı doğru mantığını kullanacağız. Şurada ikinci bölümde bulduğumuz doğru mantığını. Neydi doğru mantığı? Bir doğrunun üzerindeki açı kaç dereceydi? 180 derece. Şimdi bizim dış açımız. Bakın dış ne demek? Şöyle gidersek ya da nasıl gidelim? Şöyle gidelim. Şöyle gittiğimiz zaman dış ne taraf? Bu taraf. İç bu taraf, pardon. Dış ne taraf? Bu taraf. Fark etmez. Bir taraf iç, bir taraf dıştır. Şimdi 60 derece bizim dış açımızsa 180'den 60'ı çıkardığımız zaman iç açımızda kaç buluruz? 120 derece burayı buluruz arkadaşlar. Şimdi başka bir konuya geçelim. Nedir diğer konumuz? Diğer konumuz üçgende benzerlik. Şimdi üçgende benzerlik konusuna geldiğimiz zaman üçgende çeşit çeşit benzerlikler vardır. Mesela kenar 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 benzerliği, işte açı açı benzerliği gibi ya da kenar açı benzerliği şeklinde benzerliklerimiz vardır. Biz ilk önce açı benzerliğini yapalım. Mesela ben size şöyle bir örnek yazdığım zaman bunun karşısına 8, bunun karşısına 10 diyelim, bunun karşısına ne diyelim? 4 diyelim mi? Yok. Bunun karşısına 5 diyelim. Bunun karşısına x diyelim. Şimdi x'i bulunuz gibi böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman nasıl yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman bakın burada açılar birbirine benzerdir. Yani buradaki açıortayla buradaki açı birbirine benzer. Buradaki açıyla buradaki açı birbirine benzerdir. Bunun karşısındaki kenarla bunun karşısındaki kenar o zaman birbirine benzerdir. Yani 10'un 5'e oranı eşittir. 10'un 5'e oranı eşittir. Bu açının karşısındaki kaçtır? 8. Bu açının karşısındaki kaçtır? X'tir. 8'in x oranı. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 10x eşittir. Pardon, 80 yazıyordum. 40. Her iki tarafı da 10'a böldüğümüz zaman onlar sadeleşir. X'imiz kaçtır? 4 dereceyi bulmuş oluruz. Bir diğer soruyu da yazalım arkadaşlar. Açıortaylarla ilgili bir soru yazalım. Şöyle bir açıortay çizdiğimiz zaman Şurayı belli edelim. Bakın bu açıortay demek. Yani nedir? Açıları benzer demektir. Buraya 6, buraya 8 dediğimiz zaman buraya 3, buraya x diyelim. Şimdi x'i bulunuz dediğimiz zaman nasıl yapıyorduk? Bizim bir kuralımız vardı. Açıortay varsa açıortayın solundaki kenarla, yani burayı ile buranın oranı, böldüğü kısımdaki burayı ile buranın oranı. Yani formülünü yazalım arkadaşlar. 6'nın 8 oranı eşittir 3'ün x oranı. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 6 kere x 6x, 3 kere 8 eşittir 24. Her iki tarafı da 6'ya böldüğümüz zaman buradan bu 6'lar sadeleşir. X eşittir 24 bölü 6'dan 4 sonucunu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar başka bir formülle ilerleyelim. Şimdi bir diğer formülümüze bakalım. Bir dik üçgenin hipotenüsünü bulma. Bunu size şöyle anlatmıştım. Pisagor teoremi diye. Neydi? A'nın karesi eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi değil mi? Mesela ben buraya dedim ki 5, buraya 12, buraya da x dedim. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi hipotenüs dediğimiz taraf x, yani 90'ın karşısındaki kenar. X'in karesi eşittir 5'in karesi artı 12'nin karesi. X kare eşittir 5'in karesi kaçtır arkadaşlar? 25. 12'nin karesi de kaçtır? 144. Topladığımız zaman x kare eşittir 144 artı 25'ten 169 sonucunu buluruz. Şimdi bunu 169 ne ile neyin çarpımıdır arkadaşlar? Ona bakacağız. 169 her iki taraf karekökü aldığımız zaman 13 çarpı 13'ten x eşittir 13 sonucunu ne yapmışız? Bulmuş oluruz. Şimdi bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Bir açıortay çizdiğimiz zaman, fazla açıortaya benzemedi. Açıortay çizdiğimiz zaman, açıortaydan karşı kenarlara birer dik indirdiğimiz zaman bu dikler birbirine ne olur? Eşit olur. Yani bura 5 ise burada nedir? 5'tir. Şimdi ben bir kenar daha indirdim, dik daha indirdim. Buraya ben dedim ki 10. O zaman buradaki kenarımızda ne olur? 10 olur. Şimdi bakın ben burayı 5 verdim. Burayı 12 verirsem karşı açısını, yani x'i nasıl bulursunuz? Yine aynı yöntemi kullanarak x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 12'nin karesinden x kare eşittir 25 artı 144'ten x eşittir 13 sonucunu yine üst tarafta bulduğumuz gibi burada da ne yapabiliriz? Bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz da benzerlikten soru çözelim.
Kenar benzerliği olsun. Şöyle bir üçgen verdiğimiz zaman bu üçgenin benzerliğini nasıl yapıyoruz? Şimdi ben buraya 6, buraya 9, buraya 4, buraya x dediğim zaman x'i bulalım. Şimdi burada kelebek mantığı dediğimiz mantığı işliyoruz. Yani 6'nın 9'a oranı, 4'ün x oranı. Şimdi baktığımız zaman 6'nın 9 oranı eşittir 4'ün x oranı. İçler dışlar çarpımından bakın 6x eşittir 4 kere 9'dan 36. Her iki tarafı da 6'ya böldüğümüz zaman x'imiz kaç çıkar? X eşittir. Bunlar sadeleşir. 36'yı da 6'ya böldüğümüz zaman 6 sonucunu bulmuşuz. Yani x'imiz kaçmış? 6'ymış. Şimdi diyelim ki mesela bura 5, tamam mı? Bura x dediğimiz zaman nasıl buluruz? Şimdi yine aynı şekilde 6'nın 9'a ya da 4'ün 6'ya oranını da alabilirsiniz. Biz 6'nın 9 oranını alalım. 6'nın 9 oranı eşittir. Bu taraftan başladığımız için bakın x'in 5 oranı. İçler dışlar çarpımında 9x eşittir 30. Buradan da her iki tarafı 9'a böldüğümüz zaman x eşittir 30 bölü 9 sonucuna ne yapmışız? Ulaşmış oluruz. Bunu bölmenize gerek yok. Burada kalsanız da yeterli. Şimdi bir diğer soruya bakalım. Bir diğer sorumuzda şöyle bir üçgen kullanalım. Şimdi üçgenin açılarını çizdik. Mesela buraya 2x artı 15. Buraya 3x artı 5. 5 şura. Buraya da x dedik. Şimdi işleminin sonucu kaçtır diye sorduk. Şimdi topladığımız zaman burada bakın yani ya da dedi ki x değeri kaçtır? Şimdi bu soruyu nasıl yaparız? Önce iç açılarını bir toplayalım. Açılarımız ne? Önce onu bir yazalım. 2x artı 15, 3x artı 5, bir de x'imiz var. Topladığımız zaman x'leri birlikte toplarsak 6x, sayıları birlikte toplarsak kaçtır? 20'dir. 6x artı 20 kaçtır? 180 eder değil mi? 20'yi karşıya atarsak 6x eşittir kaç etti? 160. 20 karşıya nasıl gider? Eksi olarak gider değil mi? Şimdi 160'a bulduğumuz zaman her iki tarafı neye bölelim? 6'ya bölelim. Şimdi 160 6'ya bölünmez ama yine de şöyle göstereyim size. 6'ya böldüğümüz zaman bunlar sadeleşir. X eşittir. Sadeleştirelim burayı da. 2'ye böldüğümüz zaman ne yapar? 80 bölü 3. 80 bölü 3 sonucunda ne yapar? Kalır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir örneğe daha bakalım. Şimdi bu örneğimiz nedir? Kenarlara göre x değerini bulmak. Yani nedir? Şimdi mesela bizim bir x değerimiz var. Tamam mı? Kenar uzunlukları 9'a 5. Şimdi x'in alabileceği değerleri nasıl buluyoruz? İlk önce 9'dan 5'in çıkarılmasından ne olacak? Bu x değerimiz büyük.
9 ile 5'in toplanmasında ne olacak? Küçük. Bunu mutlak değer için almayabilirsiniz. Sonucu zaten her zaman pozitif çıkar ama isterseniz alabilirsiniz. 9'dan 5 çıkardığımız zaman 4 x, 9 ile 5 topladığımız zaman kaç? 14. Yani x'imiz bizim 4 ile 14 arası değer alır. Şimdi ben size desem ki bu değerleri yazınız desem şöyle yapacaksınız. Bak. 4'ten büyük olacağı için 5'ten başlayacaksınız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13'e kadar ve 14'ten küçük kaç alacaksınız? 13'e. Yani 5'te başlayıp 13'te bitireceksiniz. Kaç değer derse 2, 4, 6, 8, 9 değer alır diyeceksiniz. Şimdi gençler bir de şöyle bir sorumuz var. 2 üçgen içerisinde üçgen sorumuz. Şöyle çizelim, biraz yanlış çizdik. Ben bunun kenarına 9, bunun kenarına mesela 3 dedim. Buraya 5, buraya 2 dedim. X değerini bulunuz dedim. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Şimdi büyük üçgene göre ilk önce bakalım. İçerideki üçgeni görmeyelim. 9 eksi 3 ile x'imiz 9 artı 3 arasında ne yapacak? Değer alacak. 9'dan 3 çıkardığımız zaman kaç eder? 6. 6 ile 12 arasında bir değer alacak. Bu ne? Birinci yöntemimiz. Şimdi ikinci yönteme bir bakalım. İkinciyi de kırmızıyla yazayım. 5 eksi 2 ile x'imiz 5 artı 2 arasında bir değer alacak. 5 eksi 2 kaçtır? 3 ile x'imiz kaç eder? 7 arasında bir değer alacak. Şimdi bu iki değeri de bulduk. Şimdi burada x'in değerini nasıl buluyoruz? Küçük olanların, yani şu kısmın, küçük kısmın büyüğünü, yani neyi? 6'sını. 6 ile büyük olanların ise küçüğünü. Neyi alır? 7 arasında bir değer alır. Yani x'imizin tam sayı bir değeri yokmuş. 6 ile 7 arasında bir değer alırmış. Şimdi bir diğer soruya da bakalım arkadaşlar. Bu diğer sorumuz da neyle ilgili olsun? Üçgende benzerlikle ilgili yaptık. Bir de en büyük kenar en küçük kenarla ilgili bir tane yapalım. Şimdi en büyük kenar en küçük kenarla ilgili yaptığımız soruda şuna bir bakalım. Şimdi bir iki üçgen çizdiğimiz zaman mesela buraya 90 dereceyi verdik. Buraya da 90 dereceyi verdik. Şimdi burada en büyük ya da en küçük kenarı nasıl buluruz? Şimdi 90'dan başka büyük bir değer almayacağı için üçgen 90'ın karşısı her zaman nedir? En büyüktür, değil mi? Ama şimdi burada iki üçgen olup iki tane 90 olduğu için şimdi iki yöntemi izleyeceğiz. Birinci yöntemde baktığımızda tamam, en büyük kenar bura. Ama şimdi burada tekrar baktığımızda en büyük kenar ne yapıyor? Bura yapıyor. Buranın şuradaki açısı, yani bura ne diyelim mesela x açısı. X açısı 90'dan küçük olacağı için üst üçgendeki 90'ı kendimize referans alırız. Onun için en büyük kenarımız nere olur? Bura olur. En küçük kenarla ilgili de bir soru yapalım.
Mesela buraya dedik ki 15. Diğerlerinin önemi yok. İşte şuraya 40 dedik. Buraya da ne dedik? 5 dedik. Şuraya da işte ne bileyim kaç olabilir? 85 dedik. Buraya da 80 dedik. Bura 45 oldu. Geriye de 135 kaldı buraya da. Şimdi böyle bir soruya baktığımız zaman birinci üçgenden gelsek bakın 15'in karşısı nedir? Küçük üçgendir. Ama bu 15'in karşısındaki kenar ikinci üçgene baktığımız zaman 40'ın karşısına denk gelmektedir. 40'tan küçük başka bir sayımız var mı? Var. Burada 5 var. O zaman 5'in karşısı nedir? En küçük kenarımızdır. Yani bura mesela işte D olsaydı, burada B olsaydı en küçük kenarımız neydi? BD kenarı olarak yazacaktık. Kafanıza takılan bir şey olursa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz.